Tanrı günahlarımızın tamamen bağışlanmasını vaat etmiş olmasaydı hayatın nasıl olacağını hiç düşündünüz mü? birinci Yuhanna bir dokuz bize Tanrı'nın sadece tüm günahlarımızı bağışlamakla kalmayıp aynı zamanda bizi geçmişte yaşamamızı motive eden günahın gücünden temizleyip kurtaracağı konusunda güvence verir. Bir birey bir suç işleyip mahkemede cezaya çarptırıldığında bu durum, bu kişi daha sonra işlediği başka suçlardan ötürü yeniden mahkemeye çıkartılırsa suçunun tekrar ele alınmayacağı anlamına gelmez. Hakim daha fazla ceza konusunda bir sonuca varmak için sıklıkla eski kayıtlara bakar. Rabbe şükürler olsun ki günahlarımızı kabul edip onları çarmıhın dibinde itiraf ettiğimizde yargıcımız olan Tanrı'nın günahlarımızı tekrar bağışlanmaya ihtiyacımız olana dek sadece örtmekle kalmayıp aynı zamanda suçlarımızı da bizden doğunun batıya uzaklığı kadar uzaklaştıracağına güvenimiz olur. İbraniler sekiz on iki, Tanrı'nın bağışlanan günahları ileride başvurmak üzere aklında tutmayacağını, onları artık hiç hatırlamayacağı konusunda bize güvence verir. Bu da bizim amaçlı ve anlamlı bir yaşam yaşamamızı mümkün kılan gerçek özgürlüktür. İsa'nın Yuhanna sekiz otuz altıdaki "Bunun için Oğul sizi özgür kılarsa gerçekten özgür olursunuz" sözü bize gerçek özgürlüğü yaşamamızı olası kılan tek yolu bildirir.